Gaz ver. Yavaş.
<laughs>
Yavaş. Tamam. Hala yavaşı beceremiyorsun. Bak ben hızlıyordum. Devam et. Yavaş. Acele etme.
Muhammed bak korkuyorum, video çekemiyorum <laughs> ona göre.
Bas debriyaja. Debriyaja bas.
Bastım.
Sonra da bas. Tamam yavaş yavaş devam et.
Yavaş gidin abi.
Acele yok.
Abi çocuk
Sen
Çok kıyıya
çocuk çocuk.
öğrenmeden uçmayı öğrenme.
yanaşma.
Aynen.
Ha.
Dikkat et.
Anladın mı? Mesela yürümeden koşmayı öğrenmeye çalışıyor. Önce bir yavaş, bir direksiyon hakimiyetini, debriyajı, gazı.
Bir de koşma yanıyor.
Bunlar bir sonra hızlanacaksın. Hız felakettir zaten. Baba biz babanla demin çok da o da hızlı gitmiyoruz. Bu yana gel, bu yana, babana yol ver. Ha. Tamam. Tamam.
Ay, ay babam değilmiş.
Ya baba diyorum ama yani bu yok diyorum.
Niye baban diyor?
Oğlum baban değil lan o.
Ekmek almamış baba.
O
Yavaş,
Yine de yavaş git
değil.
az yavaş.
yavaş.
Ayağını gazına. Yıkıldığı yere yavaş git.
O bizim araba değilmiş bak.
Devam et.
Yine yavaş git lan yavaş.
Ama üç atma derler. İki yaptın, üçe geçti.
Şaban.
Yavaş. Yavaş yavaş. Tamam, yavaş yavaş. Gaz verme, bana bırak. Şu adamı öldürelim. Bu adam daha şey. Heh.
Yaşlı da abi.
Devam et.
Orası değil abi yine direksiyonu.
Tamam, tamam. Direksiyon hakimiyeti çok mukavvel. Şeridin dışına çıkma.
Bak buradan gelmiyoruz oğlum. Hani abim gelemedi fırını mı aldı ne yapayım?
Yavaş daha.